Bu kritik galibiyetle Tedesco Fenerbahçe'de kalacak mı? İtalyan teknik adam Süper Lig'de çıktığı 4 maçta sadece 8 puan toplayarak kariyerinin en zayıf başlangıçlarından birini yaptı. Antalyaspor karşısında gelen 2-0'lık galibiyet ise hem tribünlere hem de yönetim koridorlarına biraz nefes aldırdı. Peki bu galibiyet Tedesco'nun koltuğunu sağlamlaştırmaya yeter mi? Yoksa baskı giderek artacak mı? Detaylar şimdi.
Tedesco Fenerbahçe'de kalmalı mı? Sarı lacivertlilerin yeni hocası Domenico Tedesco, Süper Lig'de çıktığı 4 maçta 2 galibiyet 2 beraberlik alarak 8 puan topladı. Kariyerindeki diğer takımlara kıyasla en düşük başlangıçlardan biri olsa da Antalyaspor karşısında gelen 2-0'lık galibiyet moralleri yükseltti. Tedesco, Erzgebirge, Schalke ve Leipzig'de ilk 4 haftalarda 10'ar puan, Moskova'da ise 7 puan toplamıştı. Fenerbahçe'de ise tablo daha vasat, 8 puan. Avrupa Ligi'nde Dinamo Zagreb'e karşı üçlü savunmayla sahaya çıkan İtalyan teknik adam Tedesco, Antalyaspor maçında sistemi değiştirerek dörtlü defansa döndü. Ayrıca kadroda Çağlar ve Szymański'yi yedeğe çekip İsmail ve Talisca'ya şans verdi. Maç sonrası konuşan Tedesco, penaltıyı kullanan Talisca için özgüvenini ortaya koyduğu karakter gösterdi dedi ve takımına birliktelik mesajı verdi. Gökhan Gönül hakkında çıkan iddialara da yanıt veren Tedesco, "Gökhan bu kulübün efsanesi, kötü söz söylemem, yerine kimseyi istemeyeceğiz, Zeki Hoca bizim için büyük değer" ifadelerini kullandı. Domenico Tedesco, Fenerbahçe'nin başında henüz 4. haftayı geride bıraktı. 8 puan, ortalama sayılabilecek bir başlangıç. Ancak Fenerbahçe gibi şampiyonluk hedefi olan bir takım için iyi değil. Eksiler. Diğer takımlarındaki ilk 4 maç performansına göre en düşük başlangıç. Takım sistemi henüz oturmadı. Savunma kurgusu sürekli değişiyor. Taraftarın sabrı sınırlı. Puan kayıpları çok çabuk baskıya dönüşebilir. Artılar. Antalyaspor karşısındaki galibiyet hem oyun hem skor olarak umut verdi. Talisca'nın özgüveni, takımın moral kazanması, birliktelik vurgusu önemli. Avrupa Ligi ve Süper Lig'de hala yarışın çok başındayız. Bu galibiyet kalmasını sağlar mı? Kısa vadede evet. Antalyaspor maçı hem oyun planı değişikliği hem de alınan 3 puanla Tedesco'ya nefes aldırdı. Yönetim ve taraftar bir süre daha bekleme kararı alabilir. Ama uzun vadede derbi sonuçları, Avrupa'daki gidişat, ligde istikrarlı galibiyet serisi belirleyici olacak. Özetle bu galibiyet Tedesco'ya zaman kazandırdı ama kalıcı olması için en az 5-6 maçlık bir seri ve büyük maçlardan alınacak sonuçlar şart. Sonuç olarak Tedesco, Kadıköy'deki galibiyetle nefes alırken gözler Fenerbahçe'nin önümüzdeki kritik maçlarına çevrildi.